Merhabalar sevgili kova ve sevgili balık burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Haydi bakalım sevgili kovalar, bu haftanız nasıl geçecek? Evet, yıldızının tepende olduğu bir hafta. Güzel başlamışsın, güzel enerjilerle başlamışsın. Evet, geçtiğimiz 6 ay geride bıraktın. Evet, inişler oldu, çıkışlar oldu, duygusuzluk oldu, gözyaşı oldu, ihanet oldu. Ama bu haftaya daha rahat, daha güçlü ve ne istediğinin farkında olarak zafer edasıyla başlıyorsun sevgili kovalar. Artık ne istediğini biliyorsun, risk almaktan korkmuyorsun. Hem özel hayatınla ilgili hem işlerinle ilgili sağlıklı adımlar atacaksın. Bir evlilik, bir ilişki aniden bitmiş olabilir. Güzel giden bir ilişki bir anda sonlanmış olabilir. Bir büyü etkisi olabilir, nazar olabilir. Bunu böyle diyorum ama maalesef böyle çok oluyor çocuklar. Evlilikte bir çatırdama hissediyorsan evinde Bakara suresi çal. Ayetel Kürsü, Felak, Nas, İhlas, sirkeli suyla evini bir arındır. Bir tembellik hissi, bir ağırlık hissi hissediyorsan bunlar iyi gelecektir. Bu dönem ailenin içi dahil çevrende sana dost düşman insanların varlığını fark edecek, ona göre hareket edeceksin sevgili kova. Yeni bir eve geçtin, yeni bir ev aldın ve bunun sıkıntılarıyla uğraşmak zorunda kalmış olabilirsin. Bu hafta bunları da tamamlıyorsun ve artık rahat bir nefes alacaksın. Çevrende veya sizlerden biri ise yeni bir evlilik oldu ise bir bebek haberiyle müjdelenebilirsiniz. Hukuksal sorunlarla ilgili özellikle eşler arasında olabilir, nafaka, velayet davaları, bunlar gündeme gelecek. Bir boşanma gerçekleşebilir. Diyelim bir yıl oldu, 2 yıl oldu, 3 yıl oldu ayrıldınız ama boşanmaya ikiniz inat ettiniz, karar veremediniz. İşte bir şeyle karar verip boşanabilirsin. Boşandıktan sonra sabrının karşılığını alacaksın, hakkın olanı alacaksın diyebilirim. Kendini böyle eli kolu bağlı, ne yapacağını bilemeyen bir halde hissediyorsan lütfen silkelen, vizyonunu genişlet, ne yapmak istediğinin bilincinde ol, ona göre hareket et. Biraz elem, keder, üzüntü olmuş, duygusal anlamda kırgınlıklar olmuş. Bunları da geride bırakacaksın. Bir bebeğin doğuşu ya da yeni bir başlangıç huzurla, mutlulukla gelecek. Bol bol sadaka vermeni öneririm. Sadaka biliyorsun her kapıyı açar. Senin için de iyi olacaktır. Evlatları olan kova burçları veya ebeveynleriyle bir tartışma yapan bir kova burcu varsa biraz kırgınlık ve kalp kırgınlığı oluşmuş. İşte bunları düzeltme yoluna gidebilirsiniz. İnanın Allah korusun öldükleri zaman o kayıp var ya, o kadar acı ki bir daha geri gelmiyorlar biliyorsunuz. Onun için sevdiklerinizle iç içe olun, bir arada olun. Onlarla güzel diyaloglar kurun diyeceğim. Yorgunluk, enerji düşüklüğü ve alerjik reaksiyonlar olabilir. Bunlara dikkat edin. Gerisini Allah'a bırakın. Hayırlı haftalar diliyorum. Sevgili balık burçları merhabalar. Ben Ayşe Abla. Uzun bir aradan sonra aranızdayım. Hadi bakalım haftalık burçlarınıza, haftalık kart açılımınıza bakalım. Kartlarımız neler diyecek. Sevgili balık, bu haftaya neşeli, enerji dolu ve arzularının artık tavan yaptığı bir duyguyla başlıyor olabilirsin. Üzüldün, kırıldın, kalbin kırıldı, kendini her şeye izole ettin. İşte duygusallığının yeniden gündeme geleceği ama tasavvufi, ruhsal olarak da kendini yenileyeceğin, ibadet ederek, dua ederek, meditasyon yaparak belki kendi dilince, kendindeki o tıkanıklıkları, o bağları açacağın bir hafta diyebilirim. Kalbi boş balıklar ani bir aşkla karşılaşabilirler. Ani bir teklifle karşılaşabilirler. Yeni bir işte çalışıyorsan ve bir şeylerin düzelmesini de istiyorsan eyleme geçmeni istiyorum. İyileşme ve mutluluk kapıların ardına kadar açık. Seni yıllar önce üzen, kıran biri varsa veya birileri, şimdi onların kırılma noktası. Bunları duyacaksın ama yine de kahkaha atmıyorsun. Sadece bir garip duygusallık ve kırgınlıkla karşılayacaksın. Çünkü <clears throat> belki o an yaşattıkları gelecek aklına. Parayla ilgili güzel bir gelişme var. Paran yağmur gibi akacak. Erkek evladın varsa veya erkek bir genç kova burcu delikanlısıysanız bir başarı var. Bu da çok mutlu edecek herkesi. Asker ya da polis olma durumu söz konusu. Belki sınavlara girdin, kazandın. İnşallah hayırlısı olur. Yolculuklar var. Telefonun ucunda haberleriniz var. Kendini karanlıklara gömen kovalar, kalk silkelen kendine gel. Çünkü her şey çok güzel. Enerjini yoğunlaştır. Kova diyorum tabii balıklar. Kova diye başladık. Balık burçları, enerjinizi yoğunlaştırın. Sürpriz haberler gelebilir. Özellikle haftanın ikinci gününden itibaren sürpriz bir durumla karşılaşabilirsin. Sevgili balık burcu kardeşim, karın bölgesine dikkat edin. Bir de bazı balık burcu bayanları sol göğüste yağ bezesi kitlesi olabilir. Bu yüzden biraz dikkatli olun, bir kontrole gidebilirsiniz.
Dua edin, Ayetel Kürsi okuyun, Fatiha okuyun, ölmüşler için, yakınlarınız için sadaka verin, ruhlarına dualar okutun. İnanın çok bollukla, bereketle size yansıyacaktır. Hadi bakalım hakkınızda hayırlısı olsun. Vallahi çocuklar kusura bakmayın. Gerçekten görüyorsunuzdur halsizim, ağzımın içi de yara olmuş. Bir türlü atamıyorum. Nereden kaptım, ne yaptım bilmiyorum. Bir virüsle mücadele ediyorum. Onun için zorlanıyorum ama sizleri de yani çok arayan oldu, yazan oldu. Bunun için karşınıza geldim. Hatam varsa, eksiğim varsa da artık affınıza sığınıyorum. Fark ettim. Balık burçlarında çoğu kez kova dedim galiba. Bozmayacağım bu videoyu. Olduğu gibi yayınlayacağım. Zaten anlar sevgili kardeşlerim. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Hayvanlarımızı unutmayın. Hayvanlarımızın mamasını, suyunu lütfen ihmal etmeyin. Eksik olan, sokakta kalmış olan bir masumu sahiplenin. Bana ulaşmak istiyorsanız Ayşe Abla Official Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Haftanız bereketli geçsin, güzel geçsin, sağlıklı geçsin. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.